Sabah oldu, uyanayım mı? Uyan uyan. Güzel bir kahvaltı yapayım mı? Yap tabi. Üstümü giyeyim mi? Giy, giy. Ayakkabımı bağlayayım mı? Bağla tabi. Parkta oynayayım mı? Oyna oyna. Arkadaşlarımla güleyim mi? Gül tabi. Eve döndüğümde e, yemek yiyeyim mi? Ye tabi. Sonra kitabımı okuyayım mı? Oku oku. Oyuncakları toplayayım mı? Topla. Gece olduğunda e, güzelce uyuyayım mı? Uyu. Parkta oynayayım mı? Oyna oyna. Arkadaşlarımla güleyim mi? Gül tabi. Eve döndüğümde e, yemek yiyeyim mi? Ye tabi. Sabah oldu, uyanayım mı? Uyan uyan. Güzel bir kahvaltı yapayım mı? Yap tabi. Üstümü giyeyim mi? Giy, giy. Ayakkabımı bağlayayım mı? Bağla tabi. Parkta oynayayım mı? Oyna oyna. Arkadaşlarımla güleyim mi? Gül tabi. Eve döndüğümde e, yemek yiyeyim mi? Ye tabi. Sonra kitabımı okuyayım mı? Oku oku. Oyuncakları toplayayım mı? Topla. Gece olduğunda e, güzelce uyuyayım mı? Uyu. Parkta oynayayım mı? Oyna oyna. Arkadaşlarımla güleyim mi? Gül tabi. Eve döndüğümde e, yemek yiyeyim mi? Ye tabi.